Maksat Muhabbet kanalından hepinize selamlar sevgili dostlar. Bugünkü videomuzun konusu, bu arada çok hızlı video çektim size. Hemen bir gün sonra bu video yayından. Neden? Bunun sebebi belli. Şu anda üç dört gündür çalışmıyorum. Motorumu sattım. Dolayısıyla bir boşluğum var. Hemen o boşlukları tak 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 videolarla doldurmayı planlıyorum. Şimdi bu videonun konusu da çok canlı ve daha hızlı olduğundan beri burayı neyi söyledim bilmiyorum. Hemen dün yaşadığım bir anı dedim, unutmadan bunu hemen size aktarmalıyım. Otobüs anısı. Otobüs anısı tabii ki insanların zaten her gün yaşadığı bir aslında bir olay, otobüs seyahati değil mi? Belediye otobüslerinde işe giderken, eve giderken gayet bindiğimiz toplu taşıma araçları insanların normal hayatında çok daha sıklıkla karşılaşabileceği durumlar var ama ben bu durumlardan bir tanesini özellikle bu videoda anlatmak istedim. İki tane dayının size, ee, iki tane dayı, dayının yaşadığım diyaloğu, aslında bir tanesiyle diya, hiç diyaloğum yok, ikisiyle de diyaloğum yok ama onlarla beraber bir etkileşim içerisine girdim. Hemen bunu dedim size aktarma, aktarayım dedim. Bak dışarıda bir tane motorlu var. Bizim meslektaşlardan. Gecenin bu saati egzoz vuruyor piç. Ayıp, terbiyesiz, normalde bunu yapamayız yani biz. Siktir git oğlum şu mahalleden ya. Egzoz. Bu bir de karton toplayanlar var. Karton bunların bunların motorları da. Bak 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 bak. Bak yani şu an videoda olmasam o kapıya çıktıydım, o camdan cama çıktıydım, ipni üstten aşağı bağırdıydım yani. Saat olmuş kaç pezevenk burada egzoz öttürüyor ipne. Sevgili arkadaşlar, otobüse bindim. Otobüste bir sıcak bilmeyen bizim Trabzon'u bilmiyorsunuz, burada var ya otuz derece hava olsun, kırk kırk beş derece rahat hissedersiniz. Çünkü nemden böyle sucuk su olursunuz böyle yani. Amcık gibi terle, terlersiniz yani, o derece böyle sık terlersin. Terlemesen bile böyle yani yapış yapış olursun yani, acayip rahatsız olursun yani. Öyle bir havamız var bizim burada. Belediye otobüslerinde normalde klima vardır. Ben de dedim ki bu aralar biraz ekonomide biliyorsunuz dolmuşlara falan acayip zam geldi burada. Dedim eko, yani bileti, bilet, bilet dedim alacağım, otobüsten seyahat edeceğim, hem konforlu, klimaları açıyorlar, hem de dedim ucuz. Neyse aldım hanımın kartını, koydum ona parayı. iki üç gündür ondan seyahat edeceğim dedi. iki üç gün onlarla seyahat edeceğim dedim. Bindim otobüse. Lan nerede bindim otobüse? En arkaya oturdum. Yükseğe oturmayı severim ben. Yükseğe oturmaya derken yani koltukta olarak yükseğe oturmayı severim ben. Oturdum arkaya. Yanımda bir dayı var. Otobüs bir sıcak bir sıcak klimalı diye bindik ama bir sıcak küçücük amcık gibi böyle e, şeyleri var. Cam, camcık yani camcık diyeyim, amcık da nereden çıktı? Aklımız fikrimiz amda sikte taşakta ya. Camcıkları var böyle açılmış böyle. Küçücük açmışlar.
Artık bilerek mi onları açmışlar yoksa başka türlü mü ayak çekiyorlar bize bilmiyorum. Hatta şoföre gittim, dedim kaptan dedim bak otobüsün içi bok kokuyor, terden görünmüyor amına koyayım yani bir nefes alamıyoruz burada. Klimayı açar mısın dedi bana, klima yok. Bu, bu modellerde dedi klima yok. Hangi modelde var dedim amına koyayım, onlara getirin onlara binelim. Bu dedim nedir dedim ya, yüz kişi bir otobüsün içinde yani ortalık buğ atıyor Recep İvedik'in var ya, kokmuş yanmış naylon çorap gibi aynı öyle bir koku var. Neyse sağımdaki dayıdan bir koku geliyor. Lan dedim acaba dayıdan mı geliyor yoksa hava akımından dolayı burnuma geliyor gidiyor geliyor gidiyor rüzgardan. Biraz ilerledikten sonra baktım ki bu kesilmiyor. Baktım dayıdan sakıza koyuyorum ağzımı, ondan sonra unutuyorum çiğnemeyi. Enteresan bir yapım var benim de ya. Baktım dayıdan, dedim şimdi ben buradan kalksam otobüsün farklı bir tarafına geçsem dayı dedim acaba mahcup olur mu yani, hani şey kendini kötü hisseder mi diyerekten böyle biraz daha biraz daha idare ettim ama baktım artık burnumun direkleri falan kırıldı dedim senin mahcubiyetinin amına koyayım dedim. Kalktım doğru ortaya geçtim. Orada var yani otobüslerde ortalar vardır, boştur. İnsanlar genelde orada sıkışır yani, böyle orada toplanır böyle herkes tam orada birbirine böyle değdirir. O bölüme geçtim. Normalde boştu otobüs. Tam köşeye geçtim. Ben böyle cam, camdan dışarı bakmayı çok severim otobüste. Tam tam köşe yani. O köşeye geçtim, dışarı doğru bakıyorum. Karadeniz'e, denizi izliyorum. Böyle kayıkları falan filan izliyorum. Derken aradan böyle biri geldi arkama, böyle bir, bir yaşlı bir amca geldi. Çok da yaşlı değil, böyle elli elli beş yaşlarında. Sonra baktım böyle enseme doğru böyle bir, bir ensemden şöyle bir şey geçti. Tren gibi bir şey geçti. Öndeki koltuğa doğru böyle dayan, dayanacak yani tutacak şeyi. Dayanacak derken e, düşmesin, sallanmasın diye kolunu koydu. Bir baktım ki dayının kolu, dayının, dayının kolu ama yani dayı kolu olduğunu nereden anladım? Hani o derece kıl var yani, kıllı bir dayı böyle. Dedim amına koyayım nereden geldi şimdi bu arkama yani. Yani bir de beni sıkıştırdı böyle, ensemden sıkıştırdı beni. Ben de böyle dışarı doğru izliyorum. Neyse dedim. Hani nezaketen dönmüyorum ona ki. E, yani hani dayı nereden geldin buraya, bir siktir git Allah aşkına falan filan demeyeyim diye yani dönmüyorum. Ben dönmedikçe dayı otobüs sallandıkça ensemde gidip geliyor gidip geliyor yani. Allah'tan ense aşağıda bir şey olsa var ya anasını sikeyim. Dayıma da, dayıma demeyeceğim. Camına hayırdır dayı. Yani senin sıkıntın ne amına koyayım, otobüse fantazi olsun diye biniyorsun. altmış beş yaş üstü hani bedava, sen para verip de bir de biniyorsun yani. Fantazi mi bu senin diyeceğim ona ama diyemiyorum yani. Neyse bir böyle iki böyle üç böyle, lan gözüm gitti ki bu giyiyor böyle kareli gömlekler olur ya kısa kol. Giyiyor onlardan bir tane.
Ben niye bunu söylüyorum? Gözüme takıldığı için söylüyorum. O gömleğin rengi şu koltuk altında değişmiş, kararmış amına koyayım. Sırılsıklam ter, ananı sikeyim dedim yani. Arkadan kalktık ter kokuyor diye geldik buraya. Burada da bırak yani. Yanımda adam oturmayı neredeyse koltuk altına ağzıma sokacak. Allah'ım dedim, dayanayım dedim. Dayan yavrum dayan, dayan yavrum dayan. En sonunda baktım ki dayının kolu yavaş yavaş böyle çekiliyor. Herhalde dedim tatmin oldu dedim dayı. Bir siktir oldu gidecek. Ondan sonra bir baktım ki duraktan durağa geldi işte. Duraktan indi böyle. İndiği gibi dedim hemen ben döneyim amına koyayım. Ondan sonra ne olur ne olmaz başka biri gelir o boşluğu doldurur orada. Ondan sonra bir de ona onu şey yaparız yani orada. Ondan sonra anladım ki otobüste kötü du- duvara vermek lazım otobüsü. Yani götümüzü otobüsün dışına doğru verip önümüzü otobüsün içine doğru vermemiz lazım. Doğrusu buymuş çünkü döndükten sonra önüme kimse gelmedi. Çünkü baktılar aha önde sıkıntı var, tehlikeli. Ne olur ne olmaz herhangi bir dalgaya denk geliriz diye önüme kimse gelmedi. Şimdi anladım ki kardeşim otobüste niye böyle millet götünü otobüse dayayıp da böyle gidiyor. Ya sevgili arkadaşlar, otobüste göt içeri değil dışa verilirmiş. Buradan tecrübe edindim. Ben de bilmiyorum, çok fazla otobüse binmiyorum ama otobüs demişken aklıma eski otobüsler geldi. Böyle iki anım daha var, ondan anlatayım size. Sonra bu videoyu da bitirelim. Böyle gelip geçici anı aklımdayken anlatayım, anlatayım dediğim bir video olsun istedim bu. Biraz da kısa. Ee, bir gün o zamanlar küçüğüm, bu Mercedes'in üç yüz iki otobüsleri var böyle yuvarlak silindir gibi kırmızı, bizim burada belki sizin orada eskiden ne renkli bilmiyorum ama hani böyle tahta koltuk olur böyle e, tutacaklar böyle tahtadan gelir, sonra bir demir böyle gelir, demir geçer böyle C harfinde orayı falan tutarsınız. Bir de böyle şeyleri vardır hani duracak duracak diye basarsınız ya dursun diye böyle böyle meme ucu gibi böyle bir şey vardır. Şu, şu kadarcık falan çıkmış bir şey böyle tavanda, yani onu da böyle basmayalım diye en uzağa en en tepeye koymuşlar. Benim de o zamanlar boyum çok küçük. Çok kısayım yani, onlara basamıyordum böyle. Hatta e, bir gün basamadım diye, yani basamayacağım diye kimseye de söyleyemedim. iki üç durak ötede inmişliğim var. Gerçekten iki üç durak ötede indim. Çünkü herkese söyleyemezdim. Çok garip, çok çekingen, çekingen biriydim ben. Hani e, amca, abi basar mısınız oraya falan filan diyemezdim. O yüzden kim hangi durakta artık sırada inecekse ondan beraber inerdim. Sonra geriye doğru yürürdüm. Ne kadar salağız değil mi? Ne kadar çekingen değil mi? Olsun. Öyle büyüdüm ben yani. Acımtırak olarak da bakabilirsiniz buna ama yapacak bir şey yok. Ben bunu biraz şeye bağlıyorum. Kadere. Kader, kader olarak.
Hani bir dayı var ya, video çek, videosu var. Evlenmiş, üç karısını da öldürmüş. Efendim diyor, birincisini niye öldürdünüz? Ya ben öldürmedim yani kader olarak. Efendim ikinci, iki, ikinci de kader olarak yani. E, üçüncü yani o, o manada değil yani, bunlar biraz kader olarak diye mi dayı var bilmiyorum, izlediniz mi? Eşlerini katlediyor, ibne öldürüyor. Ondan sonra kader olarak, amına koyayım kader olarak önüne geleni yap sonra de kader olarak yani böyle bir böyle bir insan olabilir mi ya? Bu dayı da belki de şu an seksen yaşına doğru gitmiştir, yetmiş seksen, böyle televizyon programlarına çıkmış bir dayı. Kader olarak. Buradan da onu söyledim. Sonra bir gün gene gidiyorum otobüste. Otobüste böyle tutacak yerim yok. Yani var da bana yok yani, bir buçuk metre adamın nereye tutacak oradan? Ya bundan insanlar hiç düşünmüyor yani, koyuyorlar oraya. Küçük adamlar ne yapacak? Otobüse binmesin ya. Bizim gibi milyonlar nereye tutacak? Birinin bacağını mı tutacağız biz yani? Ben de işte öyle birinin bacağını değil ama omzunu tuttum yani. Böyle giderken elimi attım. Sandım ki koltuğu tutuyorum işte, o otur, oturulan yeri tutuyorum. Baktım ki bayağı yumuşak böyle sallanıyor. Gidiyorum geliyorum gidiyorum. Bir baktım ki teyze, ananı sikeyim dedim, teyzeyi tutuyormuş. Teyze de hiçbir şey demedi bana. Oğlum nedir bu elini falan çek demedi. Herhalde o da dünden razı. <clears throat> Ondan sonra teyze dedim kusura bakma seni dedim, koltuğun şeyi zannettim dedim. O yüzden tuttum omzunu yani, önemli değil dedi oğlum dedim. Tabi bizim burada önemli değil oğlum. Önemli değil uşuğum falan filan dedim. Dedim kusura bakma. Öyle de bir anım oldu dedim ki. Burada dedim madem bu otobüs anısı açıldı onu da anlatayım size. Diyerekten böyle bir video hazırlama gereği duydum sevgili arkadaşlar. E zaten biliyorsunuz maksadımız muhabbet olduğu için buradayız. Biz de muhabbet ediyoruz. Sohbet ediyoruz sizinle. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone değilseniz, bakın abone değilseniz kanalımıza, lütfen kanalımıza abone olun. Abone sayılarımızı yükseltelim, şahlandıralım. Lütfen size e, bu konuda desteğinizi bekliyorum. Hepinizi seviyorum. Yakın zamanda görüşmek dileğiyle diyerekten bu videoyu sonlandırıyorum. Fıstığı da aldık yemedik artık videodan sonra ya da başka bir zaman. Hoşçakalın.